Herkese merhaba, ben Şevval. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videonun konusu Ege mi, 9 Eylül mü olacak? Öncelikle beni tanımayanlar için ben 9 Eylül Üniversitesi'nde psikoloji okuyorum. Bu sene ikinci sınıfa geçeceğim. Bir sene hazırlık okudum, bir sene de mezuna kaldım. İlk önce kendi hikayemden bahsedeceğim. Ben nasıl 9 Eylül'ü seçtim, neden 9 Eylül'ü seçtim ve devamında okulun imkanları, konumu vesaire diye ilerleyeceğim. Sonra da İİBF Fakültesi ve Mühendislik Fakültesi ile çevremden edindiğim bilgileri size aktaracağım. Öncelikle benim asıl amacım 9 Eylül Psikoloji değildi. Zaten 9 Eylül Psikoloji'ye gelen çoğu kişiye sorarsanız kimsenin asıl hedefi 9 Eylül Psikoloji olmuyor. Genellikle bizim okulda psikoloji okuyan insanların çoğunluğu Ege Psikoloji isteyip ama sıralamadan dolayı giremeyen insanlar. Bu yüzden biz aslında 9 Eylül'ü seçmiyoruz psikoloji öğrencileri <laughs> olarak. 9 Eylül bizi seçiyor.
Buraya bir şey eklemek istiyorum. Bizim okuldaki hocaların çoğu Ege Üniversitesi'nden gelen hocalar.
Benim hedefim, benim tercih sürecim nasıldı? Ben kesinlikle Ankara'yı istiyordum. Ankara dışında hiçbir yer istemiyordum. Hatta İzmir aklımın ucundan bile geçmiyordu. Sıralamayı yaparken de ilk 6-7 tercihim Ankara'yken 8 ve 9. tercihlerim İzmir'de. 8. tercihim Ege Üniversitesi, 9. tercihim de 9 Eylül Üniversitesi'ydi. Ben de sıralamadan dolayı 9 Eylül Üniversitesi'ne yerleştim. Benim sıralamam 2023 YKS'de 14.438'di sanırım. Bu şekilde ben 9 Eylül'e yerleştim. Zaten ilk sene hazırlık okurken, hazırlığı da atlamak istemedim bu arada. Mezuna kalmış olmama rağmen hazırlık okumak istedim. Hem İngilizcemin gelişmesi açısından hem de bir anda bölüme başlamanın iyi olmayacağını düşündüğüm için. Hazırlık okurken tek amacım vardı. Birinci sınıfa geçeyim, birinci sınıfı bitireyim ve yatay geçiş yapayım diye bir hayalim vardı. Tabii ki de birinci sınıfı okuduktan ve hazırlığı okuduktan sonra hem ortama alışmam hem de okulu sevmemle birlikte yatay geçiş yapmayı şu anlık düşünmüyorum. Benim seçim sürecim bu şekildeydi. Peki okulun konumu ve imkanları nasıl? Özellikle psikoloji açısından, Edebiyat Fakültesinin konumu açısından bahsetmek istiyorum. Öncelikle okulun birçok kampüsü var. Buca'da olan 3 tane kampüsü, Tınaztepe Kampüsü, Hasan Ağa'da İİBF Fakültesi var. Bir de Eğitim Fakültesinin kampüsü var. Yani bunlara kampüs denebilir mi? Denir. Bir de tıp fakültesi var ama onun kampüsünün nerede olduğuna emin değilim. Yani Buca'da olmadığına eminim. Okulun konumunda da Hasan Ağa'daki İİBF Fakültesi ve Eğitim Fakültesi düzlükte yer alan güzel fakülteler ve konumları gayet güzel yerlerde. Tınaztepe Kampüsü de hepinizin bildiği o dağ başındaki kampüs. Evet, dağ başında. Gerçekten dağ başında.
Ama bence olanaklar açısından güzel bir yer. Yani aslında Ege mi 9 Eylül mü sorusunda Ege ve 9 Eylül'deki profesörlerin ya da öğrencilerin kalitesinden kaynaklı değil de konumundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani Ege'nin puanlarının, sıralamalarının yüksek olmasının sebebini de tamamen konumuna bağlıyorum. Ulaşım açısından Tınaztepe birazcık zorlayıcı bir yer. <laughs> Çünkü şu an metro yok. Metro hala inşaat aşamasında. Bu yılın sonuna doğru bitirmeyi düşünüyorlar. İnşallah bitirebilirler. O yüzden konum olarak biraz ulaşım açısından sadece otobüslerle bir yerlere gidilebildiği için trafik olan ve gerçekten kültür karmaşasının yaşandığı bir yerde. Ama gerçekten alışıyorsunuz. Yani Buca'ya alışıyorsunuz. Öyle söyleyebilirim. Yani en azından gerçekten 9 Eylül isteyen biri varsa bence konumu bu kadar dert etmemeli diye düşünüyorum. Çünkü ben çok absürt şeyler yaşamadım konum konusunda. Ki duyduğum şeyler çok iyi şeyler değildi Buca ile alakalı ama o tarz absürt hiçbir şey yaşamadım. Onun dışında hazırlıktan bahsedecek olursam psikolojiye vesaire geçmeden önce hazırlık kampüsü gene Tınaztepe kampüsünün içerisinde yeni yapılmış bir binada. Gayet güzel bir bina. Hazırlık olarak zorlayıcı bir hazırlığa sahip. Yani Ege'nin hazırlığından çok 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 daha zor bir hazırlık. Yani abim de Ege Üniversitesi'nde okuyordu ve onun hazırlığını düşününce kendi hazırlığım onun yanında yani bilmiyorum <laughs> nasıl bir şeydi. Ama bu konuda bence bu zorluğa sahip olması güzel bir şey. Çünkü hazırlıktan eli boş çıkmıyorsunuz. Aynı zamanda hazırlıkta devam zorunluluğu var. B kurları haftada 5 gün gidiyordu ve ona göre bir devam zorunluluğu saati vardı. C kurları da haftada 4 gün gidiyorlardı. Cuma günleri gitmiyordu. Onların da saatleri farklıydı. Sınavlarda geçme puanları vesaire vardı ama sizin geçmeniz için elinizden geleni yapıyorlar. Yani bir sonraki seneye kalmamanız için bir sürü sınav seçeneği var. Hiçbir sınavı geçemezseniz bir sonraki seneye kalıyorsunuz. Bence hazırlık açısından çoğu üniversiteden iyi bir eğitime sahip. Onun dışında psikolojiye geçecek olursak, psikoloji de gene Tınaztepe kampüsünde yer alan Edebiyat Fakültesinde. Ben aslında Edebiyat Fakültesinin yerini çok seviyorum. Yani bence çok güzel. <laughs> Bilmiyorum, fakültemi övmek istedim şu an. Sadece psikoloji 4. katta ve yürüyerek çıkmak zorunda. Yürümek istemiyorum. 4 kat yukarı çıkmak istemiyorum. Bu yetkililere duyurulur. Onun dışında hocalar ve dersler gerçekten güzel bir işleyişe sahip. Zaten %30 İngilizce, bazı dersleriniz İngilizce. Bu derslerde bazen hocalar şeyi sorabiliyor. İngilizce mi istersiniz yoksa Türkçe mi? O da şöyle oluyor. Hoca dersi Türkçe anlatıyor eğer Türkçeyi seçerseniz. Ama slaytlar ve sınavlar İngilizce oluyor. Bu sizin sınıfınızın tercihine kalmış bir şey. Bizim sınıfımız Türkçe seçmişti çoğunlukla. O yüzden dersleri hep Türkçe işledik ama sınavlar ve slaytlar hep İngilizceydi. Bu zorlayıcı olmadı. Bence Bilmiyorum, iyiydi benim için ama tabii ki de İngilizce anlatılsa çok daha iyi olabilirdi. Çünkü insanlar bunu düşünerek geliyorlar bu üniversiteye. Psikoloji için söyleyeceklerim bu kadardı. Bunun dışında şimdi İİBF fakültesine geçelim, sonra mühendisliğe geçelim. Bunları söyledikten sonra topluluklar, yurt imkanları gibi şeylerden birazcık bahsedeceğim. Şimdi İİBF fakültesinde ben olmadığım için arkadaşımdan birkaç bilgi aldım. Onları size paylaşacağım. Zaten bildiğiniz şekilde İİBF Fakültesi'nin bölümleri var. Burada yönetim bilişim sistemleri, işletme, iktisat, maliye, ekonometri, kamu yönetimi ve ÇEKO gibi bölümler var. Burada genel olarak yönetim bilişim sistemleri hakkında bir fikrimiz yok. Çünkü tanıdığımız kimse yokmuş orada. İşletme genel olarak iyiymiş. Hocalar maillere karşı hızlı dönüş sağlıyorlarmış çoğunlukla. Ve sınavları da çok da zor olmuyormuş diye anladım. İktisat birazcık daha zorlayan güzel bir bölüm. Matematik ağırlıklı olduğu için giriş dersleri zorlayabiliyormuş ve hocaları birazcık katıymış. Onun dışında maliye genel bir bilgi olarak memurluk için <laughs> iyi bir bölümmüş ve sınavlar ve hocalar orta düzeydeymiş. Öyle çok zorlayanı da yokmuş ve dersler Türkçe olduğu için de çok zorlanmıyorlarmış açıkçası. Ekonometri için İİBF'nin tıpı diyorlarmış. <laughs> Çok zor bir bölümmüş. Sıralaması aşağılarda olmasına rağmen okuması çok zor bir bölümmüş. ÇEKO da aynı şekilde hocaları iyi, sınavları iyi bir bölümmüş. Kamu yönetimi hakkında da çok bir bilgimiz yok. Ama fakültenin en sözel bölümlerinden biri olduğunu söylüyor arkadaşım. Buradan bu arada Büşra'ya çok teşekkür ederim, bu bilgileri bana verdiği için. <laughs> Neyse, devam edelim. Fakültede dediğim gibi Hasan Ağa'da yer alıyor. Hasan Ağa'da İİBF Fakültesi olarak. Konumu gerçekten çok iyi. Yani bizim fakültenin aksine, bizim kampüsün aksine diyeyim. Gerçekten düzlükte <laughs> yer alması en büyük artısı olabilir. Ve içerisi de böyle daha üniversite üniversite hissiyatını yaşatıyormuş. Ben bir kere gitmiştim. Çok da bir bilgim yok o yüzden. Ama güzeldi yani. Daha düzlük olduğu için de daha tabii ki de ulaşılabilirlik açısından da güzel bir kampüstü. Onun dışında bu önemli bir detay. İİBF'de ilk sene bütün dersler amfide. Bütün dersleri amfilerde görüyorlarmış. Psikolojide amfi yok maalesef. Biz lise 5 gibiyiz ve sıralarımız çok rahatsız. Yetkililere bir daha duyurulur. Yani bir sıra neden böyle olur ki? Hem telefonu koyuyorsun, telefon durmuyor, kayıyor. Sen oturuyorsun, sen durmuyorsun, sen de kayıyorsun. Neyse. İİBF'de amfi detayı çok önemli. Aynı zamanda okulda genel olarak Yiyecek içecek, yani İİBF fakültesinde yiyecek içecek olarak çok fazla yer olmasına rağmen kahve için çok fazla kafe bulunmuyormuş. Yani Tınaztepe kampüsünde bir sürü kafe var. O yüzden daha şey olabilir ama bence İİBF de Hasan Ağa'nın içinde olduğu için ve Hasan Ağa'da bir sürü kafe olduğu için bu ihtiyacı giderebilir diye düşünüyorum bence. Ve not sistemi ile alakalı birkaç bir bilgi vereyim İİBF ile, sonra bitecek. İİBF'de geçme notu 50, psikolojide 60 ve İİBF'de çan sistemi uyguluyorlarmış harf notunda. Bizde psikolojide çan hiçbir zaman görülmüş bir şey değil yani. Değilmiş daha doğrusu. Ben ilk senemde de görmedim böyle bir şeyi. Aynı zamanda topluluklara birazdan geleceğim ama burada topluluklar, normalde topluluklar Tınaztepe kampüsünde daha fazla aktifler, daha fazla orada işlerini yürütüyorlar. Ama aynı zamanda yılın belli zamanları İİBF kampüsüne de fakültesine de gidiyorlar. Şimdi eklediği birkaç şeye daha değinecek olursam, DEÜ hep eleştiri alan bir üniversite olarak geçiyormuş ve anketlerde de aslında son sıralardaymış memnuniyette. Ben memnunum <laughs> üniversitemden. Arkadaşım da aynı şekilde ikinci senesini bitirdikten sonra daha çok memnun olduğunu söylemiş. Bence DEÜ'de memnun olabilmek için biraz zaman geçirmek gerekiyor. Çünkü çok ön yargılı geliyoruz. İstemediğimiz bir şekilde geliyoruz. Yani ben çoğu insandan şey duydum. Ben DEÜ değil işte Ege'yi istiyordum. Ben orayı değil burayı istiyordum diye söylemler duydum. Ve hep böyle insanlar 9 Eylül'ü seçmemiş. 9 Eylül insanları seçmiş. O yüzden biraz memnuniyetin düşük olmasını algılayabiliyorum. Bir de dediğim gibi Buca bir etmen. Ama dediğim gibi ben Buca'da bu kadar kötü olay görmedim. Tabii nerede takıldığınıza, nerede neler yaptığınıza da bağlı olarak değişiyordur illaki. Bu kadar. Aynı zamanda İİBF Fakültesi ile ilgili son bir şeyim kaldı. Öğrenci işleri rezaletmiş. <laughs> Bunu da eklemek istedim. İİBF bu kadardı. Şimdi mühendisliğe geçeceğim. Mühendislikte de o da arkadaşım Sema bana gerçekten yardımcı oldu. Ona da çok teşekkür ederim buradan. Mühendislik fakültesine gelecek olursam da dediğim gibi o da arkadaşımdan aldığım için bu bilgileri biz birlikte yaşadık. Yani biz psikolojide yaşadığımız zorlukları o biliyor. Onun mühendislikte yaşadığı zorlukları biz biliyoruz. O yüzden <laughs> gerçekten ne kadar zor bir bölüm olduğuna bir kere daha şahit oldum arkadaşımla birlikte. Mühendislik gerçekten bizim okulda zor. Yani hangi mühendislik olursa olsun gerçekten zor. Yani benim elektrik, elektronik okuyan tanıdıklarım da vardı. Gerçekten 96'lı, 97'li olup <laughs> geçen sene mezun olan. Şimdi bir arkadaşım var. Gene işte endüstri mühendisliği okuyor ve ne kadar zor olduğuna şahit oldum. Onun dışında akademik olarak iyi hocalara sahip olduğunu sürekli duyuyorum. Gerçekten akademik anlamda ve sosyal anlamda bazı imkanlara sahip. Çünkü sürekli kariyer günleri tarzında işte afişlerin asıldığı, sürekli bir şeyler yaptıklarını da görüyorum.
Onun dışında çok söyleyebileceğim bir şey yok çünkü mühendislik <laughs> hakkında zaten neresi olursa olsun çoğu bilgi aynı çünkü zor bölümler ve mühendislik bence bizim okulda okunabilecek olduğunu düşünüyorum, en azından gördüğüm kadarıyla diye söyleyebilirim. <laughs> Mühendislik hakkındaki bilgilerim de bu kadardı aslında çünkü çok anlatılacak bir şey yok aslında. Şimdi nereye geleceğiz? Yurda geleceğiz. Yurt imkanlarına geleceğiz. Öncelikle okulumuzun yarı özel bir yurdu var. Direkt okulun Tınaztepe kampüsünün alt tarafında bir kız yurdu. Güzel olduğunu duydum. Onun dışında kız yurtları olarak 2-3 tane okula çok yakın kız yurtları var. KYK kız yurtları. Hatta bir tanesi kapandı sanırım. 2 tane okula çok yakın kız KYK yurtları var. Erkek KYK yurtlarından ya da erkek özel yurtlarından bir haberim. Çünkü yani yaşayan arkadaşlarım vardı yurtta ama çok bir bilgim yok açıkçası. Sadece bir tane KYK'nın biraz uzakta olduğunu biliyorum ama o da çok da uzakta değildi sanırım. Yani otobüse gelip gelinebilecek bir yerde ama kız KYK yurtları gibi yürüyerek gidip gelinebilecek bir yerde olmadığını biliyorum. Özel yurtlar var. Özel yurtlarda çevrede çok fazla kız özel yurdu var ama gene erkek özel yurtlarına gelince sayıca biraz azlar. Fiyatlar olarak da gerçekten çok değişken fiyatlar gösteriyor. İmkanlarına göre de değişiyor. Benim videolarımda gördüğünüz özel yurt genel olarak biraz fiyatların üstünde kalan bir yurt ve okula en yakın özel yurtlardan da bir tanesi. İmkanları da gayet güzel bir yurt. Onun dışında yurtlarla ilgili söyleyebileceğim başka bir şey yok. Çünkü KYK yurtlarına da çok hakim değilim. Özellikle erkeklerine. Eğer hakim olsaydım onlara da bir şey söyleyebilirdim. Ama kız KYK'lardan genel olarak memnun olduklarını söyleyebilirim. Topluluklara geleceğim. Son konu olarak da topluluklar kaldı. Toplulukta şöyle, okulda gerçekten aktif olan birkaç topluluk var. Ama onun dışındaki toplulukların ben aktif olduğunu düşünmüyorum. Tiyatro topluluğu var aktif ama çok bir olayını duymadım. Sualtı topluluğu var bildiğim. Biraz maliyetli bir topluluk olduğu için sayıca azlar ama bence çok eğlenceli bir topluluk. Yani ben olsam katılmak isterdim. Benim de içinde olduğum psikoloji topluluğu var. Ama daha çok psikoloji öğrencilerine hitap ediyor. O yüzden hani psikoloji öğrencisiyseniz bir tık daha sizi ilgilendirebilecek bir topluluk ve gerçekten bu toplulukta olmaktan da çok mutluyum. Buradan topluluktaki arkadaşlarıma sevgiler. Onun dışında mühendisliklerin işte bir tane topluluğu var. Ama çok hakim değilim, ne yaptıklarını bilmiyorum yani. Bir de bir tane daha işletme topluluğu var. Bu işletme topluluğu, yani okula gelirseniz her an her yerde adlarını duyabileceğiniz bir topluluk. Çünkü bedava gratis, bedava Yves Rocher, bir ara şalgam bile vardı yani. Doğanay mıydı? Doğanay şalgam. <laughs> Bir sürü Doritos'un şey falan da vardı. Bir ara o da gelmişti. Yani bir sürü markanın Bir sürü markayı tanıtan, bir sürü markayı okula getiren bir topluluk. İşletme topluluğu. Bir de dans topluluğu var. Dans topluluğuna da ben geçen sene katılmıştım. Katılıp devam edersiniz. Gerçekten eğlenceli bir topluluk. Onun dışında benim bildiğim başka bir topluluk yok. Okulun diğer imkanlarını hani daha farklı neler söyleyebilecek olursam, okulun kapalı yüzme havuzu var. Yarı olimpik. Fiyatları gerçekten uygun. Hala gidemedik. <laughs> Onun dışında sanırım oda arkadaşımın gene gittiği bir tenis topluluğu gibi bir şey var sanırım. Belli bir miktar verip, aslında belli bir miktar para da değil yani Decathlon çeki tarzı bir şey alıp o topluluğa da katılabiliyorsun. Topluluk katılmak da değil de yani tenis oynayabiliyorsunuz. Bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. O tarz bir şey var. Bahar aylarında <laughs> bir şarkısı popülerleşmiş bir şarkıcıyla, müzisyenle bir konser var. Daha henüz hiç gitmedim. Yani iki kere şahit oldum. İkisinde de gitmedim çünkü biri zaten sınav haftamdı. Hazırlıkta sınavlar biraz değişik zamanlarda oluyor. Diğerinde de yani gerçekten bir şarkısını bildiğim bir insana gitmek istememiştim ama eğlenceli olduğunu duydum. Onun dışında bir de Güzel Sanatlar Fakültesi'nin yapmış olduğu bir böyle kermesimsi bir şey vardı. İşte rastamı orada yaptırdım. Gerçekten güzeldi. İşte Ebru sanatı vesaire bunu denetebiliyorlardı. Kilden bu dönüyor ya, o tarz, adını unuttuğum çömlek tarzı bir şeyler yapıyorlardı. İşte sticker vesaire satıyorlardı. Gayet güzel bir etkinlikti o da. Birkaç gün sürmüştü. Onun dışında başka okulda yürüyüşler yapılıyor. Gelmek isterseniz. Bu kadar. Yani okulla alakalı söyleyebileceğim her şey bu kadar. Ben okulumdan memnunum. Ben yatay geçiş yapmayı düşünmüyorum. Yani hazırlıktaki Şevval'le özellikle bir dakika. Bu arada ben bu videoyu bir kere daha çektim. Ama <laughs> bu videoyu çekerken ben GoPro'nun bataryasını, bu değil, bu da şişik bu arada. GoPro'nun bataryasını erittim. Yani bilmiyorum sıcakta. O gün de hava çok sıcaktı. Yani gene 38-39 derecelik havada video çekiyordum ve batarya bir anda ısı bilmem ne uyarısı verdi ve çıkartamadım. Yani dolaba soktum GoPro'yu. GoPro dolapta birazcık şey soğuyunca bu çıktı içinden, bu şişik, bu da şişik. Yani bunlar şişik ve çöp olan bataryalarım. Bir tane <laughs> bataryam kaldı. Onunla da video çekmeye korkuyorum çünkü hava hala çok sıcak ve gene bir şey olursa son bataryamı da çöpe atmak istemiyorum. Yani çöpe atmayacağım da. Yani heba etmek istemiyorum. Neyse. Ne anlatıyorum ben? Nereye geldi konu?
Evet, hazırlıkta tanıştığım arkadaşlıklarım. Yatay geçiş yapmak istemememin sebeplerinden biri de arkadaşlarım. Hazırlığın ilk gününde tanıştığım ve hala arkadaşım olmaya devam eden en sevdiğim insanlar. Onlar sayesinde aslında birazcık daha okula alıştım. Arkadaş gerçekten önemli bir şey bu noktada, üniversitede. Ve hani şey düşünüyoruz, nasıl arkadaş yapacağız, hani tanışabilir miyiz falan mı diyeceğiz diye, ama evet öyle. Yani bir ortak nokta bulduktan sonra bir şekilde tanışıp o arkadaşlığı uzun süre devam ettirebiliyorsunuz ve yani çok duygusal. <laughs> Böyle yani arkadaş da bulunuyor. Arkadaşsız kalan çok fazla insan görmedim. Tabii ki de illaki az da olsa birkaç kişi görmüşümdür arkadaşı olmayan ya da kendini bir grubun içine dahil edemeyen. Ama bir şekilde bir noktada arkadaş ediniyorsunuz ve bu artık gerisi size kalmış oluyor. O yüzden üniversite için endişelerinizi anlayabiliyorum. 9 Eylül, Ege, başka bir yer, herhangi bir yer, <laughs> neresi olursa olsun. Umarım hepiniz için en çok istediğiniz yerler, en çok istediğiniz yerler olmasa bile içinde mutlu olabileceğiniz yerler olur. Çünkü biliyorsunuz başında söylediğim videonun, ben İzmir'i hayatım boyunca hiç düşünmemiştim bile. Sıralamada olmasının tek sebebi sıralamalarının yüksek oluşuydu. Yani İzmir'den sonra gene Ankara vardı ama 40 binlerdeki, 50 binlerdeki üniversiteler vardı ve 14 binle oralara gitmek istemiyordum. Bu şekilde İzmir'e geldim. Bu şekilde 9 Eylül'de <laughs> okuyorum ve 9 Eylül'den mutluyum yani 9 Eylül'de olduğum için, arkadaşlarımla tanışabildiğim için. Buradan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çünkü onlar olmasaydı ben bu üniversiteye alışamazdım. Onlar olmasaydı muhtemelen şu an yatay geçiş için bir yol deneyecektim. O yüzden bu video burada bitsin <laughs> bence, çünkü ben ağlamaya <laughs> başlayacağım. Gönlünüzce olsun her şey. Görüşmek üzere.